geride bıraktık. İnsanlar isyanda, insanlar sinirli. Ve bu videoda bunların nedenini irdeleyeceğiz. Bahsedeceğimiz 3 başlığımız var. İlki konsol oyuncularının isyanı, ikincisi Türk çaltısı tarafında yaşanan olaylar ki bu çok sıcak bir konu. Üçüncüsü benim oyunda geçirdiğim 20 saatin ardından düşüncelerim. Ha bir de onu da merak ettim. Enis'in çok güzel yorumları oluyor oyun analizinde. Kalitenin bir numara adresine hoş geldiniz. Konsolda Cyberpunk 1077. Daha önceki videomda söylediğim gibi ben Cyberpunk'ı PlayStation 5 ve PC'de oynadım. Şu anda da PC'de oynamaya devam ediyorum. Ne dövdün Fakat bunları ha? Fakat son gündür oyunun PlayStation 4 sürümüyle alakalı öyle şikayetler duymaya başladım ki hem yerli hem yabancı biraz bakayım dedim ve acayip üzüldüm lan. Çünkü Cyberpunk 2077'nin PlayStation 4 versiyonu resmen bir yalan dolan. Vaat edilen oynanış görüntülerine ulaşmayı bırakın sağlıklı bir oyun deneyimi bile sunmaktan çok uzak bir görüntüsü var. İlk sıkıntı oyundaki boşluk hissi. Elbet PC tarafındaki gibi bir görüntü kalitesini yakalamak çok zor. Kimse öyle bir şey beklemiyor zaten ama bu ne abi? Oğlum oyunda NPC bırakmamışlar lan. Night City olmuş sana Lifeless City yaşam yok olmadan da. Hadi buna neyse diyelim NPC'lerin çok sık olması önemli değil diyelim. Abicim oyunda kaplamalar. Peki siz öyle ya da böyle izliyorsunuz sağda solda. Nasıl oyun? Yani siz de bir Sa sardım oyun yani izliyor musunuz? Sardım yok. Ya kaplamalar geç geliyor ya da bazen hiç gelmiyor. Kaplama yüklenmemesi problemi ciddi can sıkıcı ve görsel anlamda oyunu dibe indiren bir problem. Tamam hadi bu kaplamaların gelmemesi olayına da dedik okey ama o da durumu kurtarmıyor ki bu kez de FPS yeri öpüyor. Sıksı 20-25 bandına düşüyor. Kaplamalardan feragat etseniz bile FPS sikti. tarafında ciddi problemlerle uğraşıyorsunuz. Yani anlayacağınız oyunun eski konsollar için yapılan sürümü mevcut deneyimi içeren bir performans ortaya koyuyor. Şimdi burada bazı arkadaşlarımız eğer birkaç senelik konsol adamlar nasıl yapsın buna düzgün şeyler diye düşünüyor olabilirsiniz. Ancak bu düşünce doğru bir yaklaşım değil abi. Çünkü bu oyun duyurulduğunda PlayStation 4 ve Xbox One'a gelecek diye duyuruldu. Ne demek bu? Yani biz bu oyunu PlayStation 4 ve Xbox One için oynanabilir ve düzgün seviyede çıkartacağız öyle. demek. Hani bu konsollarda oyun çıkartmaya dün karar verilmedi. Geliştirme aşamasının en başından beri bu karar verilmiş durumdaydı zaten. E o kararı verdiler ama o... Bir de bir şey söyleyeceğim. Bu aralar bir sınav haftası falan mı? Yoksa beni yeni Instagram'da düdüklüyorlar mı? Bir sınavınız mı var mı lan bugün yarın? Hafta içi falan. bir kısım evet diyor, bir kısım hayır diyor. Olmadı, denkleyemediler de diyebilirsiniz. Teknoloji çok yetersiz kaldı. Son dakikaya kadar anlayamadılar yapamadıklarını diyebilirsiniz. Bitmiş Ama ben de buna karşı adam. derim ki bu da doğru bir açıklama değil. Çünkü öyle bir durum varsa o zaman konsolda oyun alacakları diyecek. Finaller falan. Biz bu bize bunu beceremedik. O yüzden oyun Nasıl böyle, lan, oyun ya, ya finaldir ya bize ya. Hem bunu demiyorsun hem oyun infilak etme durumunda çıkıyor. Sonra bir de suçlusu PlayStation 4 ve Xbox One donanımları mı oluyor? Olmaz acı öyle iş. PlayStation 4 ve Xbox One donanımları sanki dün mü ortaya çıktı? Bu konsolları gücü 7 yıldır ortaya da, Madem yapamıyorsun de o zaman ben yapamıyorum. Biraz bekleyin düzelteceğim. Yani şu konsoldaki performans rezilliğini iyiye Ubisoft gibi nispeten daha kötü şöhretli firmalar yapmış olsa abba diyorum. cümbüş çıkar. Doğru bakış açısı cuma günü yani dün itibariyle bir güncelleme de gelmiş oyuna. Bu güncelleme oyunu ne kadar toparlar henüz görme şansım olmadı. Fakat takipteyim abi. Bakalım konsol sürümü ne kadar sürede kendine gelecek. Witcher 3'ün konsol sürümü çıkışında çok problemliydi ama bu kadar da değildi be abi. Cyberpunk bu konuda bayağı açtı kendini. Tüm bunların sebebi ne biliyor musunuz? Daha önce de videolarda konuştuğumuz şey aslında. Acemilik abi. CD Projekt Red iyi işler yapmış, başarılı bir firma olsa da bu kadar büyük çaplı işlerle vakit geçirmiş bir firma değil. Tecrübesi az. Kendilerinin bugüne kadar yaptığı iki adet devasa oyun var. Bir tanesi Witcher 3, diğeri de bu çıkan Cyberpunk. İşte bu acemilikten dolayı böyle geniş oyun, on baksana grafikler nasıl değişiyor bir an yani. Her platformda düzgün bir şekilde cilalamak zorlamış CD Projekt'i. Bu cilalama olayı gerçekten son yıllarda oyunlarda çok zor olmaya başladı. Neredeyse büyük oyunların hepsi garip garip hatalarla geliyor. Ve biz oyuncular olarak bunu artık iyice normal kabul etmeye başladık. Yani eh, uzunmazsa... Dur bak. Bu Twitch'ten neden bildirim gelmiyor sen yayın açınca? Hepinizi kurtarayım mı bu durumdan neden olduğunu? Kurtarayım mı? Bir ayar yapalım mı birlikte? Bak çok basit. Nerede lan bizim çocuklar? Bak şimdi dur. geliyor. Sesim geliyor. Evet. evet. Ay <laughs> ay. Alo, <laughs> alo alo. Pornu kapat kapat kardeşim. Ne oluyor oğlum? Ne porno <laughs> mu izliyorsunuz oğlum siz? Yok, Yok abi. müzik yapıyoruz da ile. <laughs> ya siz ya, yaptığın müziği <laughs> bir dinlesene ya. Abi daha dur daha yeni başladık. Ha. Bir yarım saat sonra sana bir şey hazırlarım ama. Bak senin neyine müzik yapmak ya. Kardeşim. Abi bak. Sen ya bak, ben sana çok güzel bir güzel vokaller, vokaller var. <gülüyor> <gülüyor> bir vokal ses kaydetmişiz bak. Yüreklere direkt dakika birden dokunur yani. Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, Bak şu ana bir kadar bir bip bile yaptıysan bir dinlesene onu. Abi, abi ama bence dinletmesin. Sadece bip yaptık zaten. Tamam bir bip dinlet <laughs> merak ettim ya. <laughs> Allah'ım dur daha başladık. Bekle. Daha daha sakin ol. Ya sen hala daha şimdi başladık abi ya. Oğlum harika olmuş ya bu var ya. Eyvallah abi sağ olasın <laughs> bu, ya. Reis, Eyvallah abi. De, çok de. <laughs> Deli gidişir <laughs> bu. Bak şu an editlere başladık. Bak şu anda ses kayıtlarını yaptım. Kordi'ye gönderdim. Eightborn'a mı yapıyorsunuz bunu? Yok abi Eightborn abi. Eight borna yaparsak server açılmadan kapanır. <laughs> <Ben de, gülüyor> Giren çıkar yani. MP3'ü Sana... niye sokamıyorum buraya ya? Bir dakika dur bakayım. Şimdi bir dakika. Bir iki tanesi bir şey sormaya geldim. Tabii. Bu bildirimler niye gelmiyor diyen bir tayfa var ya. <laughs> o e, neredeki özellikte o şey? Bir abi dur. sağdan. Bekle dur. Bir önce gideyim. Anlatacağım mevzuyu. Sağdan Ayar, normal yiyorsun. ayarlara geliyoruz. Burger King'den PlayStation 5'i evine getiren kral hareket. Hemen tıkla gelsin indir. Burger King'den sipariş. Tamam, bakın şimdi arkadaşlar. Twitch'te sağ dur ben bir sesi kapatıyorum, siz çalışın. Sağ üstte ayarlarınız bildirimler kısmına gelmeniz lazım. Şimdi burada akıllı bildirimler, burada akıllı bildirimler hepinizde otomatik olarak açık olması gerekiyor. Tamam mı? <laughs> ya dikkatimi dağıttı oradan bir de yayına girdin mi? Ya. Akıllı bildirimler açık olduğuna ne oluyor biliyor musunuz? Mesela ya yazıyor zaten. Etkinleştirildi etkinleştirildiğinde bildirimler nerede nerede orada gösterilir. Yani mesela diyelim ki sen bilgisayarında benim kanalımdasın veya Twitch açık. İçeride uzanıyorsun telefonuna bildirim gelmiyor. Niye? Çünkü burada açık olduğu için bildirimi burada gösterip kapatıyor. Anlatabildim mi mevzuyu? Sen bunu kapattığında hangi bildirimlerin açıksa telefon, Chrome, şey, browser, mail onların hepsine geliyor. Bunu kapattığınızda her yerden bildirimi görürsünüz. Böyle bir ayar keşfettik geçen, geçen gün. Ee, ben kapattım. Şimdi her yere bildirim geliyor anasını. Eskiden bana da gelmiyordu. Kim yayına girerse takip ettiğim şak diye uygulamadan geliyor. Burada açık bile olsa. Bir deneyin bakalım. Belki çözüm olur. Okey toporto morto coricu olmaz gibi geliyor gözümüze. Bir sürü platform oyun çıkartıp bunlara neredeyse sıfır hatayla yapan Rockstar dışında firma kalmadı gibi bu işi becerebilen. Ki onlar da bu pürüzsüz oyun çıkarma işinde hakikaten bir numara oldular. Tabii bir de özel oyunlar var onları saymıyorum. Yani God of War, Last of Us vesaire vesaire gibi. Ya bu adamı ne hale getirmişler harbiden ya Fortnite'da. Onlar sonuçta tek platforma çıkan oyunlar. Bir oyunun çıktığı platform sayısı birden fazla olmaya başlayınca hatalar da yoğunlaşmaya başlıyor. CD Projekt'in oyuncularla kurduğu dostane ilişki severim sayarım yaptıkları işlere de saygım büyük. Bu durum hala daha değişmedi. Fakat bu oyunu PlayStation 4'te oynayan bir insan olsaydım gerçekten canım çok sıkılıyordu. İnsanların bu duruma isyan etmesini ve can sıkmasını da çok iyi anlıyorum. O yüzden bu videoda bu duruma bir işaret etmek istedim. Umarım en yakın zamanda tamamen bu sorunlardan arındırırlar oyunu. Şey muhabbetleri de oluyor tabi. Abi oyuncular erken çıksın istiyordu. Şimdi erken çıkınca da hata var diye kızıyorlar diye bir şey olabilir arkadaşlar. Bu oyuncuların hepsi aynı insan değil. Sanki PlayStation 4 sahipleri toplanmışlar kendi aralarında imza atmışlar da bu oyun erken çıksın hatalı olsa oynarız demişler de oyun çıkınca oynamayacağız biz ya demişler gibi ya şey yapmaya gerek yok yani. <laughs> bir oyun... Benim dünkü durum gibi bu işte en doğal talebi mevcut platformda istediği oyunu sağlıklı bir şekilde oynayabilmek. İçerikten bağımsız olarak teknik anlamda sağlıklı bir şekilde oynamak abi. En temel talep bu. Yani oyunun iyiliğinden önce oyunu oynayabiliyor olman en önemli şart. Türkçe çeviri. Şimdi gelelim Türkçe çeviri olaylarına. Dün gece bir görsel çıktı ortaya bir internete düştü. Ben de o sayede görebildim. Eldrain'in paylaşımı bu olayı görmeme vesile oldu. Normalde orijinali bu olan bir kelimeyi bu şekilde çevirmişler. Nereden baksanız saçma bir çeviri olmuş. Bu çevirinin ortaya çıkmasının ardından çeviriyi yapan ekipten de bir açıklama geldi. Özür dilediler. Bunun bir hata olduğunu ve ilk yamada düzeleceğini söylediler. Bu tarz bir durum karşısında hızlı reaksiyon almaları önemli. En azından oyuncular olarak karşımızda bir muhatap bulmuş olduk. Kafalarını kuma gömmemeleri pozitif bir durum. Maalesef çevir tarafında böyle bir hata yapılmış olması, bu hata bu arada yazım hatası değil yani. yani büyük ihtimalle üzerine düşünülememiş bir hata. Art niyetli bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani neden bir insan art niyetli bir şekilde böyle bir şey yazsın yani? Bana saçma geliyor. Belki kendince komik olacağını düşündüğü bir bizzat şekli yapmak istedi. Belki farklı bir düşüncesi vardı. Belki de üzerine çok düşünmeden ha böyle komik oldu deyip koydu. Belki de hiç bu açıdan bakmadı. Dün Enis'e mesaj attım gece. Uyudun mu diye. Sabah e, uyumuştum abi yazdı. Sonra dedim ki çok şey kaçırdın kapalı bir nude attım yut denmez işte. <laughs> Bunlar çok olabilecek şeyler. Her insan hata yapar abi. Bu çeviri yapan arkadaşımız da bir hata yapmış ve sonrasında da özür dilenmiş. Ya burada kimseyi zaten linç edip niyet okuması yapmak gibi falan durumum yok. Sadece ortada böyle bir olay var. Haberimiz olsun ve bu olayla ilgili aksiyon da alınıyor. Bunun evet. bilgisini paylaşmak istedim. Ve daha da önemli bir konunun altını çizmek istedim. Özellikle çeviri ekibinde çalışan insanların bu konularda daha titiz olması gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Çünkü bu durum hepimizi etkileyebilecek bir olay. Biliyorum çeviri işi önemli bir iş. Türk oyunculuğu için gerçekten çok önemli bir iş Doğru. yapıyorsunuz. Hakikaten cyberpunk çevresi çok zengin. Hep saygı duyduğumuz ve övündüğümüz bir şey bu arada. Burada yanlış anlaşılmak istemem. Çok dolu. Böyle bir hata almış olması benim de canımı sıkmış olsa da genele baktığımız zaman iyi çıkarılmış bir iş var orada. Bu da giderileceğini söylediler. Cevabımızı aldık. Ama böyle bir hata abi hakikaten can yakıcı bir noktaya gelebilir. Sevgili çeviri yapan abilerim, ablalarım, kardeşlerim rica ediyorum. Bir oyuncu olarak böyle saçma hatalara yer vermeyelim. Zaten Türk oyun sektörü kırılgan bir sektör. Ayakta durması için hep beraber çaba sarf etmeye çalışıyoruz. Bu kırılgan yapı ya da bir darbe siz vurmayın abi. Durduk ya. Yere... Burada ben buradan linç yedim. Buna sanki kırılgan o darbeyi ben vuruyormuşum gibi lanse edenler oldu. Ne alakası var abi? Herkes işini doğru yapsa... Vatan millet Sakarya o diye gezeriz yani. Bu sorumlusu ben değilim ki bu işin. Böyle ana akım medyanın elinde oyunlardan nefret... Bunu ben bugün görmesem yarın bir başkası görecekti yani. Yine tepkisini gösterecekti. Gidecek kozlar vermeyin. Kesinlikle kimseyi yaptığı iyi düşünülmemiş bir hatadan dolayı linç etmek gibi bir gaye falan... Benim de yoktu işte. Yok, kesinlikle yok. Bunu oyuncular arasında bir muhabbet olarak düşünün abi. Ya biz kendi ayağımıza sıkacak böyle hareketler yaparsak dışarıdaki insanların oyun kültürüne dair saldırısı çok daha yoğunlaşır. Bu tarz hatalar olası dışarıdan gelecek işleri de zedeleyebilir. Bu çeviri yapan firma Türkiye'deki en tecrübeli oyun çeviri firmasının başında geliyor. Yarın yurt dışından bir yapımcı gelse ben oyunu Türkçe'ye çevireceğim dese bu firma ile konuşsa bu firmanın böyle bir olay yaşadığını görse onlar için de zararlı durum. Bizim için de zararlı durum. Biz de belki... İşte burada da dikkat etmesi gereken o firma oluyor. Anlatabildim mi? potansiyel Türkçe oyunları oynayamayacak olacağız. Bu tarz durumlarda kendi aramızdaki iletişimi iyi tutup olabildiğince sağlıklı bir diyalog kurup sonuca ulaşmak en önemli unsur. Bu unsur da şu anda halledilmiş gibi. Sonuçta yabancılar bilmem ne falan filan değil abi. Biz bizeyiz burada aslında. Çeviri yapan da bizden. Oynayan da bizden. Kendi aramızda bir diyalog var ve bunu halledebiliriz rahat bir şekilde. Ama bu konularda bu kadar tecrübeli ekiplerin böyle hataları en başta yapmaması gerekiyor. Umarım bu hata onlar içindeki projelerde güzel bir ders olarak geri döner. Son olarak şuna da değineyim. Bu garip bir mevzu. Bu arada tekrar söylüyorum. Firmanın bana dönüşü şöyle oluyor. Ne oldu lan? Dün Facebook grupları seni linçliyorlardı. Ya tamam linçlesinler oğlum. Umurumda da değil ya linçlesinler bana ne. Ee, ben arkasındayım abi savunmamın. Enis'le Enesle de aynı şeyi düşünüyorum zaten. Derdim de aynı tamamen. Başka hiçbir şey değil. Ee, firmanın bana söylediği şey de şuydu zaten özetle. Biz ciddi bir denetleme ekibine sahibiz. Bunun farkındayız, farkındaydık, gördük e, ve onaylamadık. Fakat dosyalama hatasında yani isimler orijinal kalacak nasıl olsa, çeviri yapılmayacak özel isimlerde deyip şu metni düzeltmemişler ya da onaydan geçmeyen birçok metni düzeltmemişler özel isimle ilgili. Nasıl olsa o dosya oraya atılmayacak diye. Fakat bir hatadan dolayı o dosya oraya atılmış bulunmuş. Bu da bize kadar gelmiş. Hikaye bu. Ya beni bu aralar BG'den çok dinçliyorlar. BG beni severdi ya. BG kim bilmiyorum ama arada bir gidip böyle makara geçiyordum ben onlarla. BG'de benim bir hater kitlem oluştu. Bir de seven kitle var. Kendi aralarında bana sallıyorlar <laughs> Ya kimse kim oğlum <laughs> küfür etmeyin şimdi. Kimse kim tanımıyorum. Orada bir birkaç tane isim var hep aynı isimler. İşi gücü yok. Bütün gün oturup benle ilgili bir şey paylaşıyor. Mevzu yakın zamanda şöyle bir görsel Ha bir de bu bana dün bunu yolladılar da yani bu biraz şeye girer yani hani ne bileyim bak burada Türkiye haritası var etrafı da e, kum fırtınası var diye böyle bir kırmızı bulut altına alınmış. Türkiye'ye gelen radyoaktif kum fırtınasını haberlere taşıyan bir sahne burası. Arkadik televizyonda gösteriliyor. Haber spikeri diyor ki işte kum fırtınası Türkiye'yi tekrar sarmaya başladı. Burada çıkan tartışma şu, bu harita üzerinden CD Projekt'in Türkiye haritasının olduğundan farklı gösterildiği falan iddia edildi. Yani har Oyunun belki haberi bile yok ya. Haritamızı kesmişler, kırmışlar, değiştirmişler falan değil mi? Muhabbet dönmeye başladı. Ancak burada bir yanlış anlaşılma olmuş. Biraz gaza gelme olmuş gibi. Görsele dikkatli bakarsanız harita bölünmüyor abiler. Harita Üzerinde bulut var. İşte şu kırmızılık haberde bahsedilen kum fırtınasını simgeliyor. Yani doğu tarafında bir kes... Ya bu olaya nasıl baktığınla ilgili oğlum. Bunun sonu yok anladın mı? Biri çıkacak şimdi izleyenler de değil. Ha siktir git işte bölmüşler Türkiye'yi. Orayı yoktan saymışlar. Bilmem ne doğu bölgesini silmiş. Bir diyecek ki abartmayın amına koyayım adam oraya görsel yapmış. Bunu bu kadar değil de Ankara'ya kadar getirseydi sorun olmayacaktı. Ya bunlar tartışılacak üzerine böyle mesai aradılacak konular değil. Çünkü bir karşılığı yok yani tartışırsın bakış açını sunarsın sonuca da bağlanmaz yani kesinti yok. Orada kum fırtınasının kabarıklığı, şişkinliği var. Hani Polonyalı oyun firma CD Projekt'in biz Türklere alttan alta bir göndermesi mevcut değil. Bazen hızlı gaza gelebiliyoruz o yüzden bu konuyu da gündeme getireyim istedim. Yani o kum fırtınası işte. Oyun ne alemde? Tartışmalardan kavgalardan oyun kendisinden bahsetmeye Bakalım bir de oy oyun nasıl yorumlamış. Oyunda ve inanılmaz iyi gidiyor her şey. Yani Oo. konsol tarafındaki tartışmalar bir tarafı oyunun PC versiyonu çok iyi gözüküyor. Bir de o kadar çok şey var ki oyunda bokunu çıkarmışlar bu sefer. Böyle bir şeyler yapayım diyorum açık dünyada. Ubisoft oyunlarında şey vardır ya böyle gidersin birilerini kesersin falan Afiliyat Cyberpunk'ta gırlığında dolmuş her yer. Aksiyona girebileceğim bir ton şey o var. O çok güzel. İlk 15 saatte böyle şeyi görmemiştim. İstediğim o yan hikayeleri görememiştim. Fakat 15 Heh, saat... Ben de oyunu 3 saat 4 saat oynayıp yorumladım ya ilk. Ee, benim dün derdim bu arada şeydi. Ben dün evden eve gelince off stream Cyberpunk'a girecektim. Ee, 4-5 saat oynayıp yayınını yapmadan YouTube'a atacaktım. Sonra bu olaylar çıktı anasını. satayım. yan görevlerde de bir tatlanma geldi. Çok acayip yan görevler çıkmaya başladı. Değişik olayların içerisine girmeye başladım. CD Projekt'in Witcher'da yaptığı kaliteli yan görev dizaynı Cyberpunk'ta da karşıma çıkmaya başladı. Oyundan aldığım keyif kat ve kat arttı. Bakalım bitirme neler hissedeceğim. Detayları ilerleyen günlerde gelecek. Biraz daha zaman gerek. Affınızı istiyorum. Ama oyunla ilgili bir sıkıntım da var. Ya yani birkaç sıkıntım var ama bu sıkıntı en büyük sıkıntı. Teknik tarafın dışında kalan bir sıkıntı bu arada. Bu içerikle alakalı bir durum. Şu anda oyunda gördüğüm en büyük eksiklik işin rol yapma tarafıyla ilgili. Abi hikayelere yön veremiyorsunuz. Evet hikayeler hakkında evet. daha fazla bilgi sahibi oluyorsunuz, detayları öğrenebiliyorsunuz, diyaloglar falan güzel ama hikayeye yön vermek yok. Seçimleriniz bir şeylere etki etmiyor. Çünkü bir seçim yok ortada. O cümleyi bu şekilde değil de şu şekilde söyledin olay aynı yere bağlandığından öte bir şey görmedim daha. RPG tarafında da iddialı bir oyun için daha fazlasını görmek istiyorum. Ama görecek miyim onu bilmiyorum. Farklı aksiyon hareketleriyle oyunu oynayabiliyorsunuz. Onda problem yok. Sen gizli oyna, sen ekleyerek oyna, sen aksiyonla oyna falan bunlar var. Benim bahsettiğim şey hikayede yaptıklarınızı... Abi güzel yorumlayacaklar. Bu adamların işi bu. Yani Tuna'nın, Enis'in, Mete'nin... Yani bu adamlar oyunları gerçekten hangi açıdan nasıl yorumlayacaklarını çok iyi biliyorlar. Çünkü bunlar tam anlamıyla gamerlar. Yani ben de girip Enis'in yorumlarına işte bakıyorum ve dikkatlice dinliyorum yani. Adamın alanı bu. Benden böyle bir yorum bekleyemezsiniz bir oyun için. Yani ben oyun sektörünün 10 senedir 10, eskiden tam bir gamer kafasındaydım ama bir bıraktım bir bıraktım yani. bir etkisini... İyi ki varlar o yüzden. Göremiyor olma. Bu durum bir yerde kırılır mı kırılmaz mı bilmiyorum ama şu anda bu konuda istediğimi bulamadım açıkçası. Ve en büyük canımı sıkan konu bu oldu. Ama onun dışında keyif alarak oynuyorum. Biraz daha oynayayım, video gelecek. <gülüyor> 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 Enis abi, cyber, cyberpunk çek. Acık daha oynayayım. Yani hikaye bu. Ben de dün öyle bir derdim vardı. Oyun oynayıp e, YouTube'a atacaktım ama... E, ...hani tepki koyduğum için falan oyun oynamazlık yapmadım zaten. Sadece bunlarla uğraşıyorum canım. Abi, ya.